Şampiyonlar Ligi'nde ilk dört hafta tamamlandı. Galatasaray şu anda dokuz puanla dokuz sırada yer alıyor. beş ila birlik Eintracht Frankfurt yenilgisi, averaja zarar verdi. Grup aşamasını ilk sekiz içinde bitiren takımlar direkt olarak sonraki tura kalacak. Play-off oynamayacaklar. Averaj belirledi bugünkü tabloda beş. P S G, altıncı. Newcastle, yedinci. Real Madrid ve sekizinci. Liverpool'un da tıpkı Galatasaray gibi dokuz puanı var. Sıralamayı averaj belirledi. Sarı Kırmızılılar eğer grup aşamasını ilk sekiz içinde tamamlarsa, ara transferdeki strateji de büyük oranda değişecek. Karşılığını aldılar. Yönetimin böyle bir durumda büyük dünya yıldızları için masaya oturacağı öğrenildi. Galatasaray yaz döneminde Osimhen ve Singo gibi hamlelere önemli paralar harcadı. Şu ana kadar da bunun karşılığını almış gibi gözüküyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekiz şansı doğması durumunda, Galatasaray Ocak ayında şov yapabilir.